Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saatler 2.09. Kocaeli çalışmalarında sonuna geldik. Yine 9 koşulu program var. Güzel bir program var. Özellikle ikinci altılı çok hoşuma gitti. Yani ikinci altılıyı yaklaşık 15-20 liralık bir önerim olacak. Yani düşündüğümüz gibi olursa ikinci altılıyı alırız gibi geliyor ki iki tane cazip sayılabilecek tek adaylarım var. Bir tane attan da özellikle bahsedeceğim size. Yarın mutlaka kuponlarınızda bulunsun. Yarın kağıt paraya gidebiliriz. Böyle bir durum olursa, başarılı olursak. Her zamanki gibi <coughs> pardon, herkesin tek attığı yeri yıkıp biz kendi cazip tekimizi bulmaya çalışacağız. Ben kendi dahilimde. Tabii siz nasıl tercih edersiniz? Orası önemli. Önemli olan kurguyu kurmak. O kurguyu kurarken zaten kazanıyorsunuz. Önemli olan güzel bir kurgu kurmayı başarabilmek. Evet, sözü fazla uzatmayayım. 9 koşu program var. Birinci koşuyla beraber handikap 15 ile beraber ilk altıyla başlıyoruz. Dişi bir handikap 15, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte. Hem kilo farklılıkları var, hem handikap 15 hem dişi olunca tabi koşu ister istemez zor bir koşu olduğu belli. Yine Bursa'dan tanıdığım Bosporus yavrusu 1 numaralı Özel Suzanana. Burada Eray Çizik teklerisi de görüyorum. Yani çok güzel bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Burada ilk sıradan şans veriyorum. Hatta alternatif tek olarak da burada değerlendirilebilir. Koşu her ne kadar yavaş tempoda gidecek olsa da bana göre genelde 4 numaralı Legion Enerji hızlı tempolarda daha başarılı olan bir isim ama bir defa beni yanılttı, o 3. oldu koşu yanlış hatırlamıyorsam. Koşuyu kazanacağını zannettim neredeyse. Yavaş tempoda olmasına rağmen o gün 11.40 ganyan evet sürprize imza atacaktı. Calibration rütbesiz. Calibration bizim önerimiz arasındaydı. Bugün de Vedat Abiş teklerisi ters bir koşu bizi izlettirebilir. 2 numaralı Miss Tuanna Ayhan Kurşun'la 3. kez bir araya geliyor. Ve 6 numaralı Decent Fairy diyeceğim ben. Son sıradan da Görkem Özçelik'te 4. kez bir araya gelen bu isme de son sıradan şans verdim. Bir alternatif tek aday olabilir. Birinci altılı ganyanla risk alarak başlamak isteyenler için 4, 2 ve 6 bana göre rakipleridir. Tabi tuttuğunuz isimler varsa şans vermeyi unutmayalım her zamanki gibi. Evet, günün ikinci koşusu şart 4 bir koşu. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak. Burada ben sürpriz bir isimle başlayacağım. Yarın cazip çıkacaktır. Bu da 8 numara Çarigat. Mahsun Turan deklaresi görüyorum bugün. Handikapına baktığımız zaman 81 handikap var. Yani bu gruptan çok aşağı kalır bir isim değil aslında. Ama son performanslara göre koşu kazanma karakteri düşük olduğu için geri planda kalmış ama erkek bir at. 7 yaşında, çoğu attan burada yaş olarak da büyük.
Çalışmalarında da beğendim. Eğer ki yarın gelirse burada ikramiyeyi üst taraflara taşıyabilir. Ben 8 numara Çarigat'ı burada ilk sıradan şans vereceğim. 2 numara Berengül gruptan üstün bir isim. Koşacağım derse bu grubu geçer. İkinci sıradan şans verdim. 3 numaralı Çekoğlu koşunun önde gidecektir. Parana ile beraber liderliği isteyecektir. 4 numaralı Parana yine Çekoğlu'yla beraber birbirlerini yorarlar mı bilmiyorum ama biraz süratlendirecek koşuları bana öyle geliyor. Bu da zaten Çarigat'ın işine gelecek. Parana'da bir şans verdim ve 5 numaralı Altındere diğer bir sürpriz hanesine yazacağım isim. Bilgin yavrusuna da burada şans verdim. 8 benim burada olmazsa olmazım. Kısacaksanız 8 numara kalsın. 2, 3, 4, 5. Ben burada biraz daha ön plan çıkardım. Yani Ballı Diyar da hoşuma gitti ama şablonu ufaltmam lazımdı. FR 7 numara FR de hoşuma gitti. Yani 143 günlük arası var diye dedim onu da. Yeriniz varsa ekleyebilirsiniz. Benim burada olmazsa olmazım 8 numara Çarigat, 2, 3, 4, 5'te rakipleri. Evet, 3. koşu 7'li plasede burada start alacak. Şart 4, 4 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum pistte. Burada mecburi bir tekim var. Yani mecburiyetten tek attım burayı. Eğer ki başka tekiniz varsa ilk altılar dahilinde veya ilk koşuda özel sulanayla ben başlarım diyen varsa burada yanına önereceğim iki isim de yazabilir. Burada 1 numaralı Beyond Redemption benim tek adayım birinci altılar dahilinde. 7'li plasede de ilk iki bozacağını da çok fazla düşünmüyorum. Ama 7'li plaseye garanti girmek isteyenler 1-3 şeklinde girebilir. Son koşusunda kazandı. Son koşuda geçti rakipler Hitman, Lion Empire, Akıncı, Lord of Yıldızay gibi isimleri geride bırakmaya başardı. Kısa var 8 koşuda. Yani bugün bu şart 4 koşuda bu rakipleri daha rahat geçmesi gerekiyor bana göre. Burada benim birinci altılar için tek adayım. 7'li plaseler için de tek olarak yazıp 7'li plaseye başlayabilir. Yanındaki isimlerin çoğu, hatta hepsi kendinden yaşça küçük isimler. Rahat bir koşuda bize izlettirebilir aslında bir numaralı Beyond Red Machine. Ben birinci altlar dahilinde tek olarak değerlendireceğim. Biraz da mecburiyetten yanında tuttuğum atlarda 3 numara Çayır Ağası ve 5 numaralı Magic Rock. Bunun da bilgisini vereyim. Eğer ki ilk ayaktan tekle başlayacaksanız. Evet, 4. koşuyla beraber ikinci altılı ganyan da start alıyor. Her zamanki gibi komite görevini yapıyor. İlk altının, ikinci altının ilk iki ayağını zor koşuları koyuyor. Bunlar bilinçli yapılıyor. 5'liye 4'lüye yönlendirmek için. Handikap 17 bir koşu, 5 ve yukarı Araplara ait 2000 metre kumda koşulacak. Yine handikap 17 ve 5 ve yukarı Araplar olunca koşu kazanma karakteri de birçok ismin düşük olduğu için bana göre yine zor bir koşu bizi bekliyor. Ben Bu koşuda yine sürpriz bir isimle başlayacağım. Çok fazla güvenmiyorum ama yine de ben şablonumu almak istedim. 10 numaralı Pis Kralı. Okan Akay'la bugün start alacak. Yani son iki koşusunu falan çok fazla kale almadım. Belki de son koşusunda buranın provasını yapmış olabilir. 7 gün arayla geliyor. Bir Kazbet yavrusu. Kazbet yavrularını ben çok uzun pistlerde çok yazmasam da Pis Kralı'nın uzun kumda, uzun kaba kumda daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Şurada sürekli sentetik koştuktan sonra uzun kuma çıkıp birincilik elde ediyor. Tekrar kısa kum, kısa kum, kısa kum devam ediyor. Belli aralıklarla geliyor zaten. Ondan önce 2200 kumda yine başarılı olduğunu görüyoruz. 2100 kumda yine başarılı olduğunu görüyoruz. 2000 kum falan. Yani bu mesafesi eğer bugün formunu bulursa 10 numara Pis Kralı da burada bize bir sürpriz izlettirebilir. Bir numaralı Muzo Baba koşu kazanma karakteri zayıf bir isim. Eray Çizik deklaresi var bugün üzerinde ilk kez bir binecekler. En dış kulvar tercihi var. <coughs> Pardon. Yine bize burada koşuyu kazanan taraf olabilir. Favori hanesinden ilk kuponumuza bulunsun. 7 numara Ertunçan son 5 koşusunda diyeyim. Artık sınıf atladı iyice. Her türlü grupta neredeyse önermek zorunda kalacağız. 7 numara Ertunçan'ı ve 6 numaralı Tiranlı diyeceğim. Ve de tabii işte ikinci kez bir araya geliyorlar. 4. sıradan da şans verdim. 10, 1, 7, 6 benim buradaki tercihlerim. Yarın Kocaeli'de beklenmedik ikramiyeler görebiliriz gibi geliyor bana açıkçası. Evet, 5. koşu. Maiden bir koşu. 3 yaş İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşuda ben yine 4 safkana şans verdim. İlk koşusundan beri benim sürekli takip ettiğim ve önerdiğim, hatta bir koşuda tek olarak önermiştim. General Quartz yavrusu 3 numaralı Marsilyalı. Ayhan Kurşun'a ikinci kez bir yere geliyor. Son dördüncünden sonra 1700'deydi. Uzundan kısa dönüyor gibi bir şey olmayacak. O gün Gastofronur, Gago Bey, Van Abu var. O da burada şu an koşuyor ve Marsilyalı. Yani 2.07 içinde koşuyu bitirmeyi başardı o gün. Ayhan Kurşun'da ilk bindiği koşuda. Yani buradaki rakipleri Tarsus buradaki rakipten daha üst olduğunu düşündüğüm isimlerle koştu bana göre Gago Bey filan. Marsilyalı burada benim ilk sıradan şans verdiğim isim. Buranın yüksek AGF alacak isimlerine, yüksek handikaplı isimlerine ben kendi şablonumda yer vermedim açıkçası. Bunun bilgisini vereyim. İsterseniz siz kendiniz değerlendirebilirsiniz. İkinci sıradan şans vereceğim isim bir sürpriz beklentim var. Çime ve sentetiğe daha yakın olduğunu düşünsem de kabakumda deneyeceğim. 7 numaralı Ropo Tamo. Görkem Özçelik deklaresiyle 7 numaralı Ropotamo'yu da ben ikinci sıradan şans verdim. 6 numaralı One Above Wall. Hişman Çizik deklaresi var. Hişman Çizik askerden geldikten sonra çok güzel at binmeye başladı. Özlemiş demek ki, özlem gideriyor. Hazır böyle formdayken Hişman Çizik'i de es geçmeyelim. Atla son üçüncüden sonra formda 6 numaralı One Above All'ı da ben 3. sıradan şans verdim ve 4 numaralı Mekansız. Bursa'dan da tanıdığım bir isim. Son iki koşusunda ikincilik yaparak geliyor. General Quartz yavrusuna burada başarılı olmasını bekliyorum.
3, 7, 6, 4. Ben burada bir tık daha ön plana çıkarttım. Buranın yarın favorileri çıkacaklarından 2 numara Forever Abba, 1 numara Destroy. Bunların tercihlerini size bırakıyorum. Bunları siz değerlendirirsiniz kendi bütçeniz dahilinde. 3, 7, 6, 4 bende bir tık daha ön plana çıktı. Evet, 6. koşu açık 3 Kartepe koşusu. 4 yaşlı Araplar 1700 metre kum pistte koşulacak. Bu koşuda bir sürpriz bekleyeceğim yarın için. Kanattay yüksek ganyanla koşu kazandığında ben zaten önermiştim o gün. Demiştim ki bu at uzuna çıkıyor. Bu at uzunda farklı koşacak demiştim. O gün çok atla dönersem Kanattay benim bulup çıkardığım atlardan bir tanesi. Ondan sonra zaten grup değiştirdi. At sınıf atladı resmen. Burada şanslı Bozarslan koşunun liderliğini yarın alacak. Bariz bir isim yok. Muhtemelen yine Bozarslan koşunun liderliğini alacak ve kendi temposunda götürecek koşuyu. Çok fazla koşunun süratleneceğini düşünmüyorum. Burada bir sürpriz isimden bahsedeceğim. Ayhan Kurşun deklaresi gördüm bugün. Gökalan. 2 numaralı Gökalan. Aslında bu isim çok potansiyelli bir isim. Bir takım sorunları vardı bu ismin. Sorunlarından kurtuldu. Yakındır ki bu isim sınıf değiştirsin. Bunun bilgisini vereyim ben. Benim gördüğüm bu. Bu atın sınıf değiştirmesi aynı Kanattay gibi sınıf değiştirmesi bana göre çok yakın. Nereden vardık bu kanıya? Bir şeyleri söylüyorsak bir şey gördüğümüzden söylüyoruz da onu ispatlamamız gerekiyor. Bu at İstanbul'da şartlı 1'de 1-3 içinde ikincilik yaptıktan sonra direkt Grup 2'ye Ankara'da Grup 2'ye deklar olduğunu görüyoruz burada. O gün Haznedar, Şahin Mahmut, bunlar Can Yurt, Uğurlar. O günün potansiyelli isimleri yani A Turbo falan o günün potansiyelli isimleri. Kaşemum Kara geçen gün sürprize getirdiğimiz potansiyel beklediğimiz isimlerin arkasında bir saniye bile yok. 1400 çimde o gün başarılı bir koşu sağlıyor. Grup 2 koşu. Tekrar maiden, bir sonraki maiden'da veda ediyor. Tekrar grup 2. Tekrar grup 2. Farkındaysanız hep çim koşuyor. Bir tane sentetik var arada. Onda üçüncülük yapmış. Daha sonra şartlı 5 ve handikap 15'i gelip kazanıyor. Daha sonra tekrar grup 3. Yine çim devam ediyoruz. Handikap 15 dördüncülüğü ve Boğat kuma geliyor. İzmir'de kuma geldikten sonra ilk kum pist yarışını kazanmayı başarıyor. İkinci kum pist yarışını tekrar kazanmaya başarıyor. Son kum pistte şartlı 5'te zaten ben Gerçekçioğlu'nu tek olarak önermiştim o gün. Yetiştiremedi ama sanki biraz daha uzayan mesafede daha da iyi koşacağını ben o gün gördüm. Bugün için çıkmış olduğu son 3 koşusunda, son 3 kum koşusunda 2 birincilik bir ikincilik elde eden ismin bence sürekli grup 2'lere grup 3'lere deklare olan bir ismin bence sınıf atlaması yakındır. Ben şablonumu alacağım. 4-1-2 bu 3 atı burada ayırmayacağım. Yeri olanlar kural hatası yapmadan burada 3 numara Halima'yı da ekleyebiliriz. 4-1-2 ben de bir tık daha ön planda ama 2 numara Gökalan benim kuponumda mutlaka bulunacak. Yine çok konuştum. Bir bardak çay içeyim. Bir yudum.
Bazı atları her zaman söylüyorum böyle, yani veriyoruz ama yani burada bir tane sürpriz isim söyledi işte gelirse kahraman olacak gibi değil. Yani bir şey gördüğümüzden vermeye çalışıyoruz. Getirirsek de tabii çok güzel oluyor. Evet, günün 7. koşusu ilk altılıyı bitirdik. Sanırım ilk altılı şablonu 96 lira tutuyor benim. Bu şekilde söylediğim atlarla yazıldığında Beyond Red 5'in tek olarak yazıldığında 96 lira tutuyor. İlk ayak tek atılırsa tabii bir at daha eksik oluyor. O zaman 80 lira falan düşüyor zannedersem. Şu anki şablonum. Yarın ben bunu da oynayabilirim diye düşünüyorum. Evet, 7. koşu handikap 14. Dişlere ait 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum pistte koşacak bu koşuda. Vedat Abiş tekleresini gördüm. 7 numaralı Osalimya'nın ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Son ikinciliği yaptığı gruba baktığımız zaman Line of Runner'ın arkasından geliyor o gün ve sonlarda bence arttırarak geliyor. Güçlü geliyor. O gün 1400'deydi. Uzayan mesafede belki daha da farklı koşacağını düşünüyorum. Geçtiği atlara baktığın zaman Falcon Butaflar, Steel Queen, Quick Smart, Bazooka, Babuş Alper. Babuş Alper 10 boy geç çıkmıştı ama yani geçtiği atlara baktığımız zaman bu grupla bence alakası yok. Yani bu grubun çok üzerinde bir grubu geçti o gün için. Yani bugün koşun liderliğini almak isteyecek başka atlar da var. Onların arkası 2-3 yatacaktır muhtemelen. Vedat Abiş virajdan sonra yapacağı ataklarla koşuyu kazanan olacaktır diye düşünüyorum. 7 numara Osalimya benim gün dahilinde ikinci altılar için önereceğim ilk tek adayım olacaktır. İlk tek adayım dediğime göre bir tekim daha var demek ki. Evet, günün 8. koşusu handikap 16 bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1500 metre kum pistte koşacak bu koşuda bir tek adayım daha var. Yine böyle yakın zamanda sınıf değiştirmesini beklediğim bir isim. Meydan'a çıkartana kadar biraz göbeğimiz çatladı. Bu Bursa'dan tanıdığım bir isim bu. Güçlü bir fiziği var. Biraz da Niboli'ye benzetiyorum ben bu ismi. 3 numaralı Hızlı Emel. Halil Kaplan'la 4'te 2 yaptılar. Tek attığımda da yazmadığımda da beni yanıltmayan bir isim. Mutlaka güzel koşmuştur. 3 numaralı Hızlı Emel'in ben yarın bu koşuyu kazanıp sınıfını değiştirmesini bekliyorum. Artık biraz daha böyle şartlarda daha çok ismini duyacağımız, zamanla daha iyi yerlere gelmesi bekleyeceğimiz bir isim. Yarın muhtemelen Ardan koşuyu alacak. Liderliğini alır. Ama liderliği alan ismi ikinci sırada takip edip virajdan sonra ataklarına başlayıp bu koşuyu çalmasını bekliyorum. 3 numara Hızlı Emel benim ikinci tek adayım. Rakibi bana göre 2 numara Alper abi olur. Burada tek atmayacak olanlar Alper abi yanına ekleyebilirler. Eğer bu iki tekle oyun kurarsak bence çok rahat ikinci altılıyı alırız yani diye düşünüyorum. Teklerimize de muvaffak olursak tabii ki. Evet, 9. ve son koşusu maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşuda iki tane müzmin maiden atı var. Ben onları şablonuma almadım. Bunlar 1 numaralı Solid Friend ve 9 numaralı Tarsus Rüzgarı. Şablonumu almadım bugün için. Benim şablonumda olmayacaklar. Bunun tercihlerini ben yine size bırakıyorum. İsterseniz siz değerlendirebilirsiniz.
Ben burada 6 numaralı Reş 0'la başlayacağım. Görkem Özçelik de 4. kez bir araya geliyor. Şöyle bir şey göstereyim çok kısa. Son yaptığı çalışmada sonu 4.24.2 rahat bitirmiş. Çalışma yaptı hatta Tarma Terapi. Şu an dıştaki mavi atın kafası mavi, mavi kapalı gözlük olan at Reştifer. İçerideki de Tarma Terapi çok rahat çalışmadan onun temposu da gidebiliyor çalışmalarında. Herhangi bir çalışma yapmadan Tarma Terapi'nin temposu da gidebiliyor. Tarma Terapi'nin temposunda giden isim burada bu attan üstünden geçer. 6 numaralı Reştifer. Eğer ki bir sıkıntı yaşamazsa bence burada favori arasından önerilmeyi hak ediyor. İkinci sıradan benim şans verdiğim isim Gökhan Kocakaya deklaresi gördüğüm bugün 4 numaralı Junior West. Son dördüncülüğü fena değildi bu atın. Mikia çok potansiyelli bir isim. Sharp King, Sharp Demirkır ve Junior West o gün Solid Penalty falan da geride bırakmayı başarmıştı. Ben bugün o gün Adem Ceylan'la koşmuştu. Bugün Gökhan Kocakaya var üzerinde artı 1 olarak görüyorum. 4 numara Junior West'e ikinci sıradan şans veriyorum. Yarış hayatında başladığı ilk koşuda üçüncülük elde eden, çalışmalarını çok fazla beğenmesem de Vedat Abiş deklesinden doğru Auckland 2 numaralı isim. Burada 3. sıradan şans verdim ben bu isme. Bunun dışında tuttuğunuz isimler varsa ben çok fazla şablonu büyütmek istemiyorum. Ekleyebilirsiniz. 6, 4 ve 2 benim burada ön plan çıkarttığım isimler. Hepinize teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.